Allah <laughs> kim çıkacak çok merak ediyorum şu anda. Hiç bildiğim bir numara da değil. Merhaba. Aaa! Yok artık ya! <gülüyor> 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 ya! <gülüyor> <laughs> Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın ya? İnanmıyorum. <laughs> evet. O kadar çok fotoğrafını ezbere biliyorum ki. Tanımamam mümkün değil yani. İyiyim. Yani mücadele devam. Senden durum. <laughs> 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 ya inanmıyorum. Sen? Denizli, Denizli'deyim evet. Güzel. Denizli seviyorum ben ya. Yani. Ya beklerim misafir <laughs> ederiz. İnşallah bugünlere de olmasın. Yani vallahi çok mutlu olurum. Sende gitsen her sen yani standart her şey olsun yani buradan gitsen haberim olsun. E, tabii olur ya inanmıyorum ya. <laughs> Daha geçen gün ki ismini andık. İşte Toraman attı şampiyonluk geldi falan diye Denizli'de <laughs> ya inanamıyorum ya. <laughs> evet kale arkasından izliyordum. Ve ben maçtan önce dedim Toraman atacak şampiyonluk gelecek dedim ve dediğim gibi de oldu. Doğru oldu yani. aynen aynen. <gülüyor> Ay bilseydim daha fazla süslenirdim diyeceğim ama saçlarım yok. Ki. <gülüyor> <gülüyor> teşekkür ederim ya. İnanamıyorum inanamıyorum gerçekten o kadar mutlu oldum ki. İyi, iyi. ki. Özgür. Ee, güzel. Evet. Ama iyi sana böyle iyi olmasa güzel biliyor musun? Özgür, Beşiktaş için çok çok önemli biri. Senelerini Beşiktaş için vermiş. Ee, öyle çok şey, anlatamam şu an yani kelimelerle. Senelerdir biz 20 yıldır da birlikteyiz. Ne güzel ya maşallah. Aynen. Ya ben bunu nasıl ödeyeceğim şimdi? <gülüyor> <gülüyor> Harika gerçekten. Evet çok, sevindim, çok memnun oldum. Sevindim. Ben tamam. de çok memnun oldum. Konuşacağız konuşacağız cevap ya. Ee, yok hayır. Tamam iyi bak kendine. Tamam. Sıçradayla görüşürüz ya numaram Tamam. Ee, istersen konuşma konuşuruz yani. ya. Ya süper şey tamam. İçip içip ararım ama. <gülüyor> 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 Engelleme sonra. <laughs> tamam. Ekran görüntüsü alabilir miyim bir tane? Ha, söyle. Tamam. Evet. Tamamdır aldım. Tamam. Al, al. Ben de çok öpüyorum. Çok teşekkürler. Selamlar, söylerim, görüşürüz.